Bismillahirrahmanirrahim. <clears throat> Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Rabbim bugünlere kavuşturdu. Rabbimize hamdü sena olsun. Ramazan ayına ilk gecesine kavuştuk ki artık Ramazan ayına girmiş olduk ki bu ay bin aydan daha hayırlı olan bir gece bu ayın içerisinde var. Yine Allahu Teala bu ayda Kur'an-ı Kerim'i indirdi ve bu aya Allahu Teala Kur'an ayı dedi. Şehru Ramazan ellezî unzile fihil Kur'an. Allahu Teala bu ayda Kur'an-ı Kerim'i indirdi ve yine Allahu Teala bu geceyle alakalı, yani bu Ramazan ayının içerisindeki geceyle alakalı olarak da Allahu Teala inne enzelnahu fi leyletil kadr, biz Kur'an'ı Kadir gecesinde indirdik buyurdu Allahu Teala. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam bu geceyle alakalı olarak birçok hadisler beyan etmişler. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Bakın, Şaban ayının son gecesiyle alakalı olarak bir hadisi söyleyip sonra diğer Ramazan'la alakalı olan hadis-i şeriflere geçelim. Hem Ramazan'ın gecesini ibadetle, gündüzlerini oruçla geçirmekle alakalı Efendimiz Aleyhisselam'dan çok hadis-i şerifler var. Men sâme Ramazâne îmânen ve ihtisâben gufira lehu mâ tekaddeme min zenbih. Kim inanarak ve sevabını da Allah'tan bekleyerek Ramazan orucunu tutarsa geçmiş günahları bağışlanır buyuruyor Efendimiz Aleyhisselam. Başka bir hadislerinde Men kâme Ramazâne îmânen ve ihtisâben gufira lehu mâ tekaddeme min zenbih. Kim inanarak sevabını da Allah'tan bekleyerek teravih namazını, yani gece namazını ihya ederse geçmiş günahları bağışlanır buyuruyor Efendimiz Aleyhisselam. Buhari ve Müslim'de geçen bir rivayet. Te- teravih ifadesi geçmiyor ama geceyi ihya etmek ki Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Ramazan gecesini ihya etmiştir. Hadisimizi Hazreti Ayşe annemiz rivayet ediyor. Teravih ile alakalı olarak bir gece diyor yarısı camiye gidip Efendimiz Aleyhisselam teravih namazı kıldı.
İnsanlar da onunla birlikte kıldılar. Sabah olunca insanlar bunu birbirlerine anlattılar. Bunun üzerine ertesi gece camide daha çok cemaat toplandı. Efendimiz Aleyhisselam mescide geldi. Teravih namazı kıldı. Halk da ona uyup teravih namazı kıldı. Sabah olunca bu durum halk yine birbirlerine anlattılar. Üçüncü gecede camiye daha çok insan geldi. Peygamber Efendimiz mescide gelip teravih namazı kıldı. Cemaat de onunla birlikte teravih namazı kıldı. Dördüncü teravih namazı kılmak üzere gelen halkı camiye almadı. Fakat Peygamber Efendimiz teravih kılmak üzere camiye gitmedi. Anlaşılan şu, demek ki yatsı namazı kılınıyor, ara veriliyor. Daha sonra belli bir vakitte gelip Efendimiz Aleyhisselam teravih namazını kılıyorlar. Peygamber Efendimiz tabi camiye çıkmadı. İnsanlar namaz diye seslenmeye başladılar. Peygamber Efendimiz yine de camiye gitmedi. Nihayet sabah namazına gitti Efendimiz Aleyhisselam. Sabah namazını kıldırdı. Cemaate döndü. Kelime-i şehadet getirdi. Sonra şöyle buyurdu. Dün geceki durumunuzdan haberdarım. Sizin cemaatle teravih namazı kılmaya olan arzunuzu gördüm. Sizinle beraber namazı kılmaya engel bir durumum yoktu. Hadisi Müslim rivayet ediyor. Fakat gece namazı yani teravih namazı size farz olur da bundan aciz olursunuz diye korktum buyuruyor Efendimiz Aleyhisselam. Bu da yine İmam Müslim'de geçen bir rivayet. Demek ki Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem teravih namazını cemaatle kendisi eda etmiştir, kendisi kılmıştır. Ve daha sonra Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam ümmetine farz olur endişesiyle teravih namazını cemaatle kılmayı bırakmıştır Aleyhisselatü Vesselam. Bir sonraki sene yine onları kendi hallerine bırakmış. Hazreti Ebubekir döneminde yine onlar tek başlarına birkaç kişi grup halinde ayrı ayrı cemaat olup kılıyorlar. Ama ta ki Hazreti Ömer dönemine kadar, Hazreti Ömer radıyallahu anhu döneminde ise geliyor bakıyor ki bazı insanlar ayrı ayrı grup olmuşlar. Bazısı tek kılıyor, bazısı grup halinde cemaatle teravih namazını kılıyorlar. Keşke diyor Hazreti Ömer, hepsi bir imamın arkasına kılsalar. Ertesi günün geldiğinde bakıyor ki insanlar Übey bin Ka'b'ın arkasında teravih namazını kılıyorlar ve diyor ki ni'mel bid'atu hâzihi. Yani bu ne güzel bir yeniliktir. Aslında bu bid'at değil. Niye? Bid'at sözlük anlamı Yeni bir şey çıkarmak, yeni bir şey yapmak aslında bu Peygamber Efendimiz döneminde yapılan bir şeydi. Ama unutulmuştu, unutulmaya yüz tutulmuştu. Onun için hepsinin beraber kıldığı bir namaz olduğu için lügat anlamıyla Hazreti Ömer radıyallahu anhu böyle bir şey söyledi. Yani İslam'da bid'at denilen, çirkin denilen şey ıstılah anlamında dediğimiz şer'i anlamdaki bid'attır. Hazreti Ömer'in bu ifadesi ise sözlük anlamında, lügat anlamıyla bid'at kelimesidir. Onun için bunu bu şekilde anlamak lazım. Tabi teravih namazını mezheplere göre rekatların sayısı değişiyor ama hepsinin ittifak ettiği bir sayı var, yirmi rekattır. Hepsinin ittifak ettiği yirmi rekattır. yirminin üzeri olan var. Mesela Maliki mezhebinde otuz altı artı üç rekat vitir şeklinde, yirmi bir, yirmi üç şeklinde rivayetler var. Yani yirmi artı bir rekat vitir kılınıyor. Şafilerde olduğu gibi. Hanefilerde yirmi rekat kılınır. Bir de üç rekat vitir namazı ile beraber yirmi üç rekat ne yapılıyor? Teravih namazı eda ediliyor. Sahabe-i kiramdan <clears throat> Selman-ı Farisi radıyallahu anhu şöyle anlatıyor. Allah'ın elçisi Şaban ayının son günü bize bir konuşma yaptı ve şöyle buyurdu. Ey insanlar! Bereketli ve büyük bir ayın gölgesi üzerinize düşmüştür. Bu öyle bir aydır ki onda bin aydan daha hayırlı olan bir gece vardır. O öyle bir aydır ki Allahu Teala o ayda oruç tutmayı farz kılmış. Gecelerinin nafile ibadet, yani teravih namazıyla geçirmeyi teşvik etmiştir. Kim Ramazan ayında hayır işlerse Ramazan ayı dışında farz bir ibadeti yapan kimse gibi sevap kazanır. Kim Ramazan ayında bir farzı eda ederse Ramazan ayı dışında yetmiş farzı eda eden kimse gibi sevap kazanır. Ramazan ayı sabır ayıdır. Sabrın sevabı ise cennettir. Ramazan yardım etme ve ihsanda bulunma ayıdır. Bu ayda müminin rızkı artar. Kim bu ayda oruç tutan bir mümine iftar yemeği verirse bu günahlarının bağışlanması ve cehennem ateşinden azat olmasına vesile olur. İftar verdiği kimsenin oruç ile kazandığı kadar sevap kazanır. Oruç tutanın sevabından da eksilme olmaz. Sahabe, ey Allah'ın elçisi, hepimiz iftar verecek güce sahip değiliz ki.
Dedi. Bunun üzerine Peygamber Efendimiz Allah bu sevabı tek bir hurma veya bir bardak su veya bir içimlik süt ikramı ile de verir. Yani siz bir adama bir bardak su verdiniz ya da bir bardak süt ikram ettiniz ya da bir hurma ikram ettiniz. Bundan dolayı da ne olur? Bundan dolayı da iftar ettirme sevabı alırsınız. Konuşmasına şöyle devam etti. Ramazan evveli rahmet, ortası mağfiret ve sonu cehennem azabından, ateşinden kurtulma ayıdır. Kim bu ayda işçisinin, hizmetçisinin işini hafifletirse Allah onu bağışlar ve cehennem ateşinden azat eder. Yani işverenlerin, iş sahiplerinin işçilerine, yani çalışanlarına bu konuda onlara biraz genişlik tanımaları, mesela iş yoğunluğunu azaltmaları gerekiyor ama maalesef duyduğumuz tecrübelerimiz Ramazan ayında daha fazla işçilere yükleniliyor. Çalışanlar daha fazla yoruluyorlar. Yani neredeyse oruçlarını tutamayacak hale geliyorlar. Halbuki ne olmalı? Onların iş yükü hafifletilmeli. Elden geldiği kadarıyla hafifletmeye çalışmalı. Kim bu ayda işçisinin ya da hizmetçi, çünkü Efendimiz Aleyhisselam döneminde köleler var. Köleleri olanlar var. Efendimiz Aleyhisselam onlara da diyor ki siz de kölelerinizi, hizmetçilerinizi, evinizde hizmetçiler var. Onlara da ne yapın? İş yükünü hafifletin. Kim bunu yaparsa Allah onu bağışlar ve cehennem ateşinden azat eder. Ey insanlar! Ramazan ayında dört şeyi çok yapın. Bunlardan ikisiyle Rabbinizi razı edersiniz. Diğer ikisi ise sizin ihtiyacınız var. Rabbinizi razı edeceğiniz şeyler kelime-i şehadet ve tövbe istiğfardır. Hani demek ki biz ne yapacağız? Kelime-i şehadet ve tövbe istiğfarı çoğaltacağız bu. Sizin muhtaç olduğunuz iki şey ise Allah'tan cenneti ister, cehennemden ona sığınırsınız. Kim oruç tutan bir mümine su ikram ederse Allahu Teala da onu benim yani Kevser havuzumdan içirir. Bu havuzdan içen cennete girinceye kadar bir daha susamaz. Bu tergib ve terhipte geçen Münziri'nin bize aktardığı bir rivayet. Bir başka hadiste Ramazan ayının faziletiyle alakalı olarak Ramazan ayında ümmetime daha önceki ümmetlere verilmeyen beş şey verildi. Bunlar Ramazan ayının ilk gecesi oldu mu Allahu Teala ümmetime rahmetiyle nazar eder. Allah kime rahmetiyle nazar ederse onu azap etmez.
İkincisi, akşama doğru ağızlarında oluşan koku Allah katında miskten daha güzeldir. Yani bu açlık kokusu mideden gelir. O mideden gelen açlıkla ağız kokusunda bir oluş, e, koku oluşur. İşte bu Allah katında misk kokusundan daha güzeldir. Üçüncüsü, melekler ümmetim için her gündüz ve gece af ve mağfiret dilerler. Dördüncüsü, Allah cennetine şöyle emir buyurur. Kullarım için hazırlanan, hazırlan ve süslen ki onların dünya yorgunluğundan kurtulup cennetime ve nimetlerime gelip kavuşmaları yaklaşmıştır. Diğeri de beşincisi, Ramazan ayının son gecesi olduğunda ümmetimin hepsine mağfiret eder. Bütün ümmetini Allahu Teala bağışlar. Bir sahabinin bu gece Kadir gecesi midir ey Allah'ın elçisi diye sorması üzerine Peygamber Efendimiz hayır, Kadir gecesi değildir. Görmüyor musun? İşçilerin işlerini tamamlayıncaya kadar tamamlayınca ücretlerini alıyorlar. Bu da İmam Münziri'nin yine tergib ve terhibinde geçen bir rivayet. Demek ki bu hadis-i şerifte de Allahu Teala her gece Allahu Teala her gece kullarını bağışlıyor. Her gece. Bayram gecesi olunca Allahu Teala o ay içerisinde bağışladığı kulların sayısınca onları bir defada yine bağışlıyor Allahu Teala. Her gece bakın Allahu Teala kullarından belli bir bölümünü bağışlıyor. Son gece olunca bayram gecesi Allahu Teala yine onların sayısınca o bir ay boyunca bağışladığı kulların sayısınca bağışlıyor. Bu başka bir rivayetti. Buradaki rivayette ise Ramazan ayının son gecesi olduğunda ümmetimin hepsine mağfiret eder buyuruyor Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Rabbim bizleri Peygamberimiz aleyhisselamın, sahabe-i kiramın, tabi'in ve tabi'in ve kıyamete kadar onlara güzellikle uyanların yolundan ayırmasın. Amin. Ve sallallahu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ve sellim. Subhane rabbike rabbil izzeti amma yasifun ve selamun alel murselin velhamdülillahi rabbil alemin.